Bir şiir tutkusu varken içimde, kalem yazdı, ben şahitlik eyledim. Sevdaya şiirim, bir itirazım yok. Bir sevgiye tutku belki kalbimde. Anılar ve maziler hepsi var idi. Özledim onları, görmek zor gibi. Yüreğim yanmakta sanki har gibi. Bir özlem şiiriydi belki kalbimde. Dertlerin depreştiği geceler ile, dilimde düğümlenen heceler ile. Konuşsa maziler, gelse de dile, bir sevda şiiriydi belki gönlümde. Vefalı sevgiye ve vefalı aşka erenler anarlar sevdayı meşkte. Sen de anlasaydın yar beni keşke. Bir hasret şiiri bugün gönlümde. Gecelerin gizemli o karanlığında, bir derin sevdanın sarhoşluğunda, aşkın yananı makbul aşk ocağında, bir özlemin şiiriydi bugün gönlümde. Bir derin sevdanın acı sızısı ile, bülbülün çilesidir cevretmek güle. Belki her günü bir elem, her günü çile. Bir tutku şiiriydi bugün gönlümde. Fırsat varken yaşa aşkı, mazi olmasın. Gönlünde sakla onu, sakın solmasın. Yüreğinde gizle ki nazar değmesin. Bir sevda şiiriydi benim gönlümde.
Aşk his ile yaşanandır ve hissiyatla. Bazen gönülde güzelleşir ve tabiatta. En güzel olgudur yaşadığın hayatta. Her şey güzel bugün, işte gönlümde. Siparişle gelmez o, varsa yürekte, yürekte mayadır o, adı sevmekti. Sonradan anlanır, ilkini bilemesek de, bir hasret şiiriydi o, bugün, bugün gönlümde. Bir hasret şiiriydi o.